Hemen biz Trabzon'dan haber merkezimize bu kez kamerayı çevirelim. Çünkü bu kez de sevgili Ulaş Özdemir bizi bekliyor. Hem devre arasında hem maç sonunda Ulaş Özdemir yine e, Aspor izleyenleri ve dinleyenleriyle birlikte olacak. Ama maç öncesinde de bizi kırmadı. Hemen şöyle kadro belli olmuşken Ulaş Özdemir'le spor servisinde e, klasik maç sohbetlerimizi yazarken ben şöyle şöyle bir açılış yapacağım dedi programda, böyle söyleyeceğim dedi. O zaman ben de sana öyle pas atacağım ki sen bunu söyle dedim.
Ya
Ee, nasıl açacaksınız, nasıl başlayacaksınız sevgili Ulaş Özdemir bugün?
Trabzon'da arkadaşlar e, bu Banza ve Muhammed Cham'a yönelik güzel bir rap şarkı hazırlamışlar. Bugün Mustafa İnci ile beraber de onu dinliyorduk. Ben çok beğendim, çok sevdim. E, işte yani e, Muhammed Cham e, ve Banza ile başlayan e, ve işte Muhammed, e, Banza ve Muhammed Cham e, yarına rahat uyanacağım diye başlayıp <laughs> devam eden e, bir rap şarkı. E, oldukça da güzel, hareketli. E, arkadaşımızı da buradan tebrik edelim. E, böyle bir açılış yapalım. Bunu da yayında söyleyeceğim demiştim e, sana.
Evet, böyle bir...
E, dolayısıyla açılışı bu şekilde yapalım.
<laughs>
Geçeyim mi istersen kadrolarla?
Şöyle yapalım, on birler belli oldu. Ee, Muhammed Cham hafif sakatlığı sebebiyle yedek kulübesinde hocanın yanında başlıyor bu kez maça. E, sonrasında ihtiyaç duyması halinde belki Şenol Hoca'nın <clears throat> takdiri doğrultusunda sahada olabilir ama on biri nasıl değerlendirirsiniz Sivasspor karşısında?
Valla en büyük eksiklik şu an için baktığımda e, Muhammed Cham. Yani e, geri kalan kadronun hemen hemen e, aynı bir kadro dizilimiyle hoca sahaya çıktı. E, neden e, Muhammed Cham? Yani Muhammed Cham özellikle e, Trabzonspor'un orta sahasına e, çok iyi bir dinamizm e, ve hareketlilik getirdi. Ve Mendy, e, Cham, Banza bu anlamda e, önemli bir üçlü. Özellikle geçen e, Antalyaspor maçında bu üçlüyü sahada çok e, iyi bir organizasyon halinde e, görebildik. Bu anlamda e, Muhammed Cham'ın eksikliği e, bu akşam için Trabzonspor'u etkileyebilir mi? Tabii ki etkileyebilir. Zaten hani orta sahasında bu anlamda bu hareketliliği sağlayacak, e, pas opsiyonu olabilecek ve aynı zamanda da e, kanat organizasyonlarını e, ki e, Nwakaeme ile birlikte hakikaten çok e, uyumlu bir şekilde bunu da e, yönetiyor Muhammed Cham. Haliyle bunu Ozan Tufan'ın e, ne ölçüde e, yapabileceği açıkçası biraz e, soru işaretleri bende bırakıyor. Şimdi Sivasspor'da tabii ligde e, çok iyi bir durumda değildi. E, yeni bir hoca geldi, Ömer Erdoğan. E, İki maçta da bir beraberliği var. Henüz daha galip de gelemedi. Haliyle e, Trabzonspor deplasmanı da tabii Sivasspor'un açısından, yani yeni teknik direktörü açısından baktığımızda e, şöyle bir e, şey sö- söylüyor bizi. Yani hiç olmasa burada yenilmeyeyim, e, bir puan alarak gideyim ama yenersem de tadından e, yenmez gibi bir düşüncesi var. Ancak tabii Trabzonspor'un da e, puanlara ihtiyacı var. Ki Şenol Hoca geldiği günden bugüne hakikaten takımın bu anlamda evet belki hücum aksiyonlarında e, çok e, doğru işler yapılıyor ama genel anlamda Trabzonspor çok rahat e, goller e, yiyor ki takım savunması, özellikle savunma hattı e, Trabzonspor'u büyük bir sıkıntıya sokuyor. E, dediğim gibi yani bu akşamki maç özelinde baktığımızda ben Trabzonspor'un e, hiç olmazsa hani geçen hafta galip geldi, bu akşam da kendi taraftarı ve seyircisi önünde galip gelerek hiç olmazsa bu bay haftasını e, daha rahat bir şekilde e, geçirmesi e, gerekeceği düşüncesindeyim Ceyda.
Peki devre arasında yine ilk yarının sonrasında ve maç sonunda daha detaylı değerlendirmeleri Aspor ekranlarında izleyenlerimiz ve dinleyenlerimizle paylaşacağız. Çok teşekkür ediyoruz Ulaş Özdemir.
Ben teşekkür ederim. İyi, sağ ol.
Ağzınıza sağlık yorumlarınız, değerlendirmeleriniz için.
İyi yayınlar sevgili Ceyda.
Evet, Ulaş Özdemir maçın devre arasında ve karşılaşma sonrasında yine detayları ve yorumlarını Aspor izleyenleriyle buluşturacak.